Arkadaşlar.
Ne yapıyorsun?
Aşkım tamam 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 tamam. Emzini ver.
Hello, herkese merhaba arkadaşlar. Öncelikle bugün Aren'in aşı günü. Aşıya götürüyoruz Aren'i. Oraya gidince tekrar çekimimizi yapacağız. Görüşmek üzere. Evet, şu an geldik. Sağlık ocağının önündeyiz. Gördüğünüz gibi Aren Bey.
Günaydın arkadaşlar.
Ne yapıyorsun bugün?
Aren biraz şu an gülüyor ama.
Evet, içeri gireceğiz. Birazdan ağlamaya başlayacak. Ne zaman abla?
Siz orada şimdi şöyle babası 10 Nisan'da kontrolü var, 3 aylık oluyor.
Ne oldu? Aşı mı olacaksın sen?
12 Mayıs'ta da 4 aylık tekrar aşısı var. Siz orada bugün verem aşısını da yaptırınca bir de kalça ultrasonu OFM'de çektirince Ali Bey verin bana, ben onların
Ay bismillahirrahmanirrahim.
Ay daha şey oluyor bu konularda.
hepsini işleyeceğim. Yani şunu vereyim babası sana.
Biz hep şeyi tutturuyoruz.
Bunda bir işimiz kalmadı değil mi? Çantaya koyuyorum.
Yok, tamam koyabilirsin.
Çünkü
Emziğini hazırda
Onu orada
şey olur diye.
tut aşkım.
Sen şöyle mi geçeceksin?
kartına da yazarlar zaten aşı.
Aynen.
Allah'ım.
Anam, anam.
Aferin.
Aren.
Bravo.
Aşkım.
Ay böcek anam, anam, anam ağlıyor ya.
Aşkım.
İster istemez ağlayacak gari.
Aşkım tamam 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 tamam.
Oo, sen
Emziğini ver.
Bu daha çok acıtacak. Hiç ağzını tıkama annesi.
Hadi bakalım iyi
Sıkamıyorum.
Ağlasın.
görsün.
Ağlasın.
Annem tamam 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 tamam.
Güzel ağladı. Ah ah tatlışım benim.
Tamam aşkım tamam geçti. Geçti aşkım. Geçti aşkım.
Oo. <laughs>
Tamam. Tamam. Tamam.
Gel annesi.
Ahmet sen gel.
Annesi gel böyle. Geçir ayaklarını.
Anam anam anam. Ateş düşürücü var mı?
Yok.
Yok. Şarkol Arif Bey'e yazdıralım. He.
Şimdi kendi doktorumuza gidip sorduğumuzda şey yapar mı?
Yani şimdi orada çocuk hekimine gidecek.
Şeye gideceğiz zaten oraya. Aha, aynen.
Kendi doktorumuza
Tamam, o zaman onu aynen
Tamam o zaman.
gideceğiz.
yazılacak başka şey de varsa belki onu da şey yapar.
Aynen yazacak. D vitamini yazacak ki bize o yüzden.
Aynen. Aynen aynen. Madem onu da yazsın orada.
Tamam.
Zaten ateşi çıkarsa bir şöyle 5-6 saat sonra şey yapar.
Tamam, tamam, tamam.
Çıkarsa bir çay kaşığıyla verirsiniz.
Tamam, tamam, tamam bitti aşkım.
Bitti bu kadar Aren. Ne oldu?
Bitti aşkım.
Ay gözyaşlarına bak sen.
Gel, gel, gel. Oy bitti, bitti.
Neyse hadi bakalım. Sen kendin iyisin değil mi Zeynep?
Evet, şu anda aşısı oldu. Fakat bir aşısı olmadığı için başka bir sağlık ocağına gidiyoruz.
Sağlık ocağına git. Çok ağladı oğlum ya. Ama benim oğlum güçlü. Bayağı da hani burada sustu.
Evet. Orada görüşmek üzere.
Gel içeri. Ben de
Evet, şu an yoldayız.
Haydi gel içeri.
Paşa yemeğini yedi. <laughs> Mutlu.
Aynen öyle.
Evet, şu anda geldik diğer sağlık ocağına. Burada da
Bu sefer kolundan vurulacak.
neydi? Verem aşısı mıydı o?
Aynen verem aşısı, şu bizim kolumuzda iz olan verem aşısından.
Hadi bakalım, biraz daha ağlayacağız.
Bakalım.
Görüşürüz. Evet, verem aşısını oldu fakat bu diğer aşı kadar çok ağlamadı. O yüzden farklı bir aile merkezi, sağlık merkezine geldiğimiz için video çekmek istemedik. Çünkü tanımıyoruz buradaki insanları. O yüzden fazla şey yapmak istemedik. Ama şu an gayet <laughs> mutlu ve huzurlu uyuyor. Galiba bayıldı. <laughs>
Ama <clears throat> akşam hani ateşinin olabileceğini falan söylediler.
Evet, onun için
3 gün banyonun olmayacağını söylediler. Bu bizim için biraz kötü.
bir önlem alacağız. Şimdi tekrar OFM Hastanesi'ne geldik. OFM Hastanesi'nde kalça çıkıklık kontrol yapılacak ve tekrar bir normal kilosuna falan bakılacak.
Kalçası.
Öyle arkadaşlar. Videoyu burada kapatıyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Seviliyorsunuz.